Yeter olmasaydın Hatırası duruyor öyle geçip giden yılların Yüreğimin tam ortasında kazınmış senin adın Tek bir selam gönderme istemiyorum anladın Sen sıcacık yataklarda ben kapında ağladım Bilmiyorsun gülüm sen bilmiyorsun halimi Ellerinle vermedin mi benim ölüm emrimi Sen küçük bir çocuktun an bu kalp oyuncağı Şimdilik benim aklım Yangın oldun içimdesin Gel öldür ki söndürensin Benim garip allarımı bil ki sen de çekmeyesin Dur gitme gölen olayım Yoksa burada şan olayım Bilinmez bir sır gibisin Ben seninle son bulayım Beyaz gelinliğinden de saklıyorum daima. Bakıp bakıp içmiyorum Sıkmak istiyorum kafama O gözlerine kimse bakmasın ne olur tek Sen Sende kalan tek bir emanetimdir Ve sürmeliyim Var git haydi beklemesin darılma gelip onuttan bu yaptı ne Serdayı ataşla yaktı gurumazdı açan güller sen olmasaydın